Arası nüzetti. Canım annem. Canım anneciğim. Beni seni çok seviyorum. Neden hep bana darıp darıp gidiyorsun? Bana hep üzgün üzgün bakıyorsun. Neden anı soru tıkar tıkar soru neden kendini soruyorum. Ben bekler bu anda dayanın gidelim onda tutarım diye sordum. Annem korkma deliye. Orada yanında senin annem olacak bir senin için.